Gökhan Hibrit kanalıma hoş geldiniz. Geç gelen bir videoyla karşınızdayım. Neden geç arkadaşlar? Normalde saatimiz on veya dokuz kırk beş ama bugün biraz gecikmeli oldu. Hem işlerim oluyor, onun dışında da arkadaşlar inanın içerik bulma konusunda sıkıntı yaşıyorum. YouTube bizi hiçbir şekilde önermiyor. Bunun nedenini bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten desteğinize çok ihtiyacım var. Bana bu videoda gerçekten içinizden geliyorsa like atın. Ee, içinizden gelmiyorsa da videoyu kapatabilirsiniz. Hiç sorun yok ama lütfen destek olacaklar bana öneride bulunsun. Abi şunu yapalım, şu oyunu çekelim ya da şöyle challenge'lar yapalım şeklinde yorum yapsın. Lütfen kimse yorumsuz geçmesin. Kanalımızın geleceği için arkadaşlar herkesten, yani bizi seven herkesten bir like ve öneri bekliyorum. Önerilerinizi de arkadaşlar lütfen ee, mantık çerçevesi içerisinde sunun. Abi şunu yap. Benim P C arkadaşlar video çekmeye uygun değil. O yüzden P C oyunları lütfen bana önermiyorsunuz ama onun dışındaki şeyleri de bana önerebilirsiniz arkadaşlar. Yani el verdikçe, gönlüm el verdikçe güzel videolar çıkartmaya çalışacağım. Bugün e, Juventus'a karşı offline maç oynamak istiyorum. Online çok kastığı için oynamak da istemiyorum. Ve Ronaldo'nun gene olmadığı bir Juventus izliyoruz. Çok ilginçtir. Ronaldo ne Juventus'ta var ne başka takımda var. Sonumuz ne olacak gerçekten herhangi bir fikrim yok. Ama arkadaşlar inanın desteğinize o kadar çok ihtiyacım var ki. Dünkü P E S videomu mesela kimler izledi? Kendinizi yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ee, dünkü P E S videom da çok kaliteli bir videoydu arkadaşlar. Yani Galatasaray takas turları yaptım. Galatasaray kadrosunu kurup çok güzel bir e, maç çıkardık şeye karşı. Manchester United'e karşı. Yani eğlenceli ve e, yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, bir oyunu nasıl zevkli hale getirebilirsiniz? Eğer o oyun e, sevdiğiniz takımdan oyunculardan oluşuyorsa veya sevdiğiniz ülkenin oyuncularıysa veya Süper Spor Toto Süper Lig'den oyuncularsa gerçekten oyun eğlenceli oluyor ve bence de izlenmesi gerekiyor. Fakat YouTube bize önerilenleri çıkarmıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, sabırlı olmakta yarar var. E, pes etmemek gerek. Pes ettiğimiz vakit arkadaşlar e, muhakkak geride kalacağız. O yüzden e, sizden istediğim like ve yorum yapmanız ve abone olmanız arkadaşlar. Abone olmayın, <laughs> olun dediğim zaman ya abonelik hakkında hiçbir videoda konuşmadığım zaman video abone gelen olmuyor. Ama hani abone olun dediğim zaman abone olan bir sürü kardeşimi görüyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın P E S Mobile videoları e, challenge şeklinde, FIFA videoları karşı atak ve paket açılmış şeklinde videolar açmayı düşünüyorum. Onun dışında Dream League Soccer on dokuz tamamen yama ve e, geri dönüş videoları bile gelebilir. Onun dışında Dream League Soccer iki bin yirmide de önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani neler yapabiliriz? Online'da rank mı kasalım? Üst sıralara doğru mu tırmanalım? Yani bunlar çok kıymetli ve önemli şeyler. Mesela Brawl Stars oynayın diyenler üçüncü kanal açarsam, yani açtım aslında P U B G kanalı vardı. Onun yerine Brawl Stars videoları çekersem izler misiniz? Ee, bu da kıymetli arkadaşlar. Lütfen ona göre bir şeyler bana söyleyin. Ben de sizin ilginizi çekecek güzel içerikler üretmeye çalışayım arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmak da istemiyorum. Kısa videolar da izle-, izlenmiyor arkadaşlar. Yani adam girip çıkıyor. Ee, o yüzden Lütfen arkadaşlar biraz daha destek olun. Şu güzel ve zor zamanları birlikte açalım. Hem güzel hem nasıl zor oluyor diye sormayın arkadaşlar. Yani zor oluyor diye güzel olmayacak bir kaydı yok. Ama o zorluğun üstesinden gelirsek her şey daha güzel olabilir. Bunun için de kıymetli dostlarım lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ya bir like atmak çok zor değil be. Yani şu videoya bir like atıp bize destek olmanız çok çok kıymetli. Şimdi Verratti ile yakalamaya çalıştık, olmadı. Messi'ye doğru gelir. Messi. Yani adam değişince sıkıntı yaşadık. Sandro. Aslında oyuna da güzel başlamıştık. Şunu fark ettim. Oyuna konsantre olmadan, yani tamamen farklı şeylerle ilgilendiğim zaman bakıyorum skor iki üçü bulmuş. Fakat oyun içerisine girdiğim zaman işte oyunun e, maalesef ki bu sezonki fail'ları, bu sezonki grafikten ötürü verdiği kusurlardan ötürü arkadaşlar pek oynayasımız yok. Herkesin bildiği üzere yani temel problem de açıkçası bu. En azından ben bu şekilde düşünüyorum. Sizlerin düşünceleri nelerdir bilmiyorum ama beklediğimiz gibi gelmedi. Hatta bununla ilgili bir anket de yapmak istiyorum. Bu anketi size e, benim şeye paylaştırayım ya, siz söyleyin. Benim uf Agüero'yu geldik. Bir anket yapalım. Bu anketi ben First Touch Games'e yollayayım mail olarak. Bakalım maile bize güzel bir cevap verecekler mi? En azından orijinal bir anket yayınlamış oluruz. Ee, bu da belki sesimiz kulaklarına gider First Touch yetkililerinin ve oyuna bir el atarlar. En azından transferi, transferi düzeltirler. Çok güzel bir gol attık bu arada Gabriel Jesus'la. Belki işe yarar arkadaşlar. Dream League Soccer iki bin yirmiden beklentilerimizde ne değişiklikler isteniyor? Yani tamam on altı, on yedi, on dokuz, on sekiz, on dokuz çıkardınız abi, yirmi en kötüsü oldu. İnanın en kötüsü oldu. Yani biraz da parasala dönünce iş açıkçası Dream League Soccer yetkilileri herhalde bu işi bir el atalım dediler. Yani hileymiş vesaireymiş, bunları kaldırmak istediler. Halen X, e, zamanki faillerden yararlanıp da kadro kuran bir sürü online'da rakip geliyor. Adamın gücü doksan beş, doksan altı. Oyuncuların gücünden, over'ından bahsediyorum arkadaşlar. Bu gerçekten çok çok yüksek. Şu oyuna emek harcayarak var ya arkadaşlar, inanılmaz zor yani. Nereye gelebilirsiniz? Nereye gelebilirsiniz? Bir de şöyle bir sistem var. Adam sürekli top çeviriyor. Sürekli top çevirdiği zaman elime ne geçecek ki benim? E zaten o oyun düzgün oynanılmıyor. Bir de sürekli top çevirdiğin zaman maalesef ki işler pek de yoluna gitmiyor. Verratti çok güzel geldik. Hakan uzaktan şut denemesi. Hakan defanstan döndü. Tekrardan Hakan. Sola döndük Messi'ye. Messi. Messi kaleci.
Confident goalkeeping there.
Szczesny.
Thrown out by the keeper.
Ander Herrera. Harry Kane.
Leonardo Bonucci. De Ligt. Yani De Ligt'i biraz bastırarak söylüyorum ama Delight diyen var, De Ligt diyen var. Hollanda aksanında farklı şeyler söylüyorlar. Yani tamamen farklı varyasyonlar, farklı isimler. Çok da önemli değil, buna çok takılmayın. Olabildiği kadar isimleri güzel şekilde okumaya çalışın. Gabriel Jesus pasını aktardı Harry Kane'e doğru. Harry Kane. Kademe arada Matuidi. Artık maçı bitirmek istiyorum. seksen yedinci dakika. Messi ile bir gol gelir mi? Lionel Messi top direkten dışarıda. Asensio, Verratti değişikliği. Lionel Messi iyi bir denemeydi.
Keeper put his boot behind that.
Kane. Jesus.
And we're entering
Çok güzel bir pas. Harry Kane. Gelir mi Kane'e? Kane. Kendi kalesine geri pas yaptı ama maalesef ki hakemler bunu görmedi. Szczesny Umtiti indirebilecek mi? İndirir. Umtiti. Çok güzel bir pas Messi'ye doğru ancak biraz gerisinde kaldı. Yani uzağında kaldı. Sandro'ya baskı Messi'den. Messi. Messi touch.
Oh, this could be Umtiti.
Umtiti. Messi'ye doğru. Messi. Messi sıyrılma düşüncesinde maç iki sıfır bitti. Elimizden geldiği kadarıyla iyi oynamaya çalıştık ama arkadaşlar maalesef elimize gelen sonuç bu. Dediğim gibi arkadaşlar Dream League Soccer'dan veya benden beklentileriniz neyse dürüst bir şekilde yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Ben de ona göre içerik sizlere çıkarayım. Her gün güzel güzel içerikler atmaya çalışayım. Ee, bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağ